Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için Şok Marketi'nin 24-30 Temmuz tarihleri arasındaki geçerli olan resmi kataloğundaki indirimli ürün fiyatlarından sizler için seçtiklerimizi derledik. Daha az ödeyip daha çok kazanmak için kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. İncelemeye geçebiliriz. Peros sıvı deterjan 2.31 litre indirilmiş Şok Market fiyatı 110 lira. Ürünün piyasada satılan en uygun 4 fiyatı şu şekilde arkadaşlar. Carrefour 200 lira, n11.com 201 lira, trendyol.com 214 lira, hepsiburada.com'da ise 216 lira. Diğer bir ürüne geçelim. Sleepy Ekstra ıslak havlu 90 adetli 3 paket halinde. Şok Market fiyatı 63 lira. Ürünün diğer yerlerdeki en uygun 4 fiyatı. Ebebek 80 lira, Civil 80 lira, Pazarama.com 96 lira, epttavm.com 97 lira. Diğer bir ürün. Mon Amour Maskara. Şok Market indirimli fiyatı 60 lira. Ürünün diğer yerlerdeki en uygun iki fiyatı şu şekilde arkadaşlar. Hepsiburada.com'da 90 lira, trendyol.com'da ise 85 lira. Familia Natural 3 katlı kağıt havlu 16 rulo halinde Şok Market fiyatı 155 lira. Ürünün piyasada satılan en uygun 4 fiyatı ise şu şekilde. Bizim markette 160 lira, Carrefour'sa 80 lira, Idefix'te 192 lira, trendyol.com'da ise 215 lira. Veet Klasik Tüy Dökücü Krem 100 ml Şok Market fiyatı 80 lira. Ürünün en uygun 4 fiyatı şu şekilde. Hakmar'da 95 lira, A101.com'da 115 lira, epttavm.com'da 130 lira, hepsiburada.com'da ise 142 lira arkadaşlar. Familia Natural 3 katlı kağıt havlu 40 rulo halinde Şok Market indirimli fiyatı 239 lira. Ürünün diğer yerlerdeki en uygun 4 fiyatı şu şekilde. Bizim markette 215 lira, Migros'ta 230 lira, Çetinkaya'da 234 lira, epttavm.com'da ise 249 lira. Duru granül sabun 1 kilogram halinde Şok Market fiyatı 130 lira. Ürünün diğer yerlerdeki en uygun 4 fiyatı şu şekilde. Ebebek'te 149 lira, Baby Mall'da 153 lira, Happy Center'da 178 lira, Civil'de 179 lira arkadaşlar. Elseve saç maskesi Şok Market indirimli fiyatı 99 lira. Diğer en uygun 4 fiyatı ise şöyle. Amazon.com'da 130 lira, Pazarama.com'da 198 lira, n11.com'da 199 lira, Trendyol.com'da ise 200 lira. Diğer bir ürün Finish bulaşık makine parlatıcısı 250 ml. Şok Market fiyatı 49 lira. En uygun 4 fiyatı ise piyasadaki şu şekilde. A101.com'da 74 lira, Hakmar'da 74 lira, Migros'ta 74 lira, Trendyol'da ise 100 lira. Calgon Ultra Kireç Önleyici 250 gram halinde Şok Market fiyatı 75 lira. Diğer yerlerdeki en uygun fiyatları ise şu şekilde. epttavm.com'da 75 lira, Trendyol'da 85 lira, A101'de 99 lira, Hakmar'da 99 lira.
Finish Tuz 1,5 kilogram halinde, fiyatı 57 lira. En uygun 4 fiyatı ise piyasadaki şu şekilde. Getir'de 51 lira, bizim markette 59 lira, trendyol.com'da 60 lira, Gratis'te 72 lira. Vanish, Kosla, Oxi Action, Şok Market indirimli fiyatı 238 lira. Ürünün piyasada satılan en uygun 4 fiyatı ise şu şekilde. Idefix'te 287 lira, trendyol.com'da 299 lira, trendyol.com'da yine 315 lira, Carrefour'da ise 336 lira. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Sizlerin desteği videoların devamı için çok önemli. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar.